Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle on iki Ocak iki bin yirmi dörtte bölücü terör örgütü tarafından şehit edilen piyade sözleşmeli er Emrullah Gülmez'i rahmetle anıyor. Onun nezdinde bütün şehitlerimizi, gazilerimizi ve ekran başında genel kurulu takip eden bütün şehit ailelerimizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Sizleri unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız. Biz İYİ Parti olarak hangi belediyeye atanmış olursa olsun kayyuma karşıyız, çok net. Eğer bir belediye başkanının hangi siyasi parti rozetini takıyor olursa olsun terör örgütüne hizmet ettiği, belediyesinin imkanlarını o bebek katillerinin, o alçakların kullanımına açtığına dair makul bir şüphe varsa soruşturulsun, yargılansın ve sonuçta suça hükmedilirse de en ağır şekilde cezalandırılsın, başından sonuna destekleriz. Aynı şekilde iktidardan muhalefetten ayrımı yapmadan hangi belediye başkanı yolsuzluk yapmış, hırsızlık yapmış, belediyeyi Yağma Hasan'ın böreğine çevirmişse soruşturulsun, yargılansın, layığı neyse cezalandırılsın, destekleriz. Tek şartımız var, bu süreçlerin kılavuzu hukuk olacak. Burada sadece legaliteyi kastetmiyorum. Başvurulan uygulamalar konunun hiçbir tarafı için meşruiyet sorunu oluşturmayacak. Belediye meclisinin kendi içinden bir başkan seçmesi ve o belediyenin halkın oyları uyarınca yönetilmeye devam etmesi mümkünse eğer, millet iradesi siyasallaştırılmış yargı eliyle tahakküm altına alınmayacak. Millet iradesinin tecelligahı saydığımız bu çatı altında bize yakışan terör suçlarını cezalandırmakla millet iradesini cezalandırmayı, yolsuzluğu cezalandırmakla yine millet iradesini cezalandırmayı birbirinden ayırabilmektir. Bunu yapmanın en kestirme yolu da bu gibi önergeler doğrultusunda kayyum atanan belediyelerde bir meclis araştırması yapmak, İddia edilen suçlar oluşmuşsa ona göre, yok eğer oluşmamışsa bütün bunlar, bunların perde arkasında siyasi hesap kitap varsa da ona göre bir raporla vicdanları rahatlatmak, yol gösterici olmaktır. Ama meclisin bunu yapabilmesi için önce kendi meşruiyetini de tartıştırmaması gerekir. Hukuk devleti, kimse devletin gücünü keyfi olarak kullanamasın diye savunduğumuz bir mefhumsa eğer, o zaman hiç kimsenin sırf siyasi rakibini yenerek göndermek uğruna o hazzı yaşayabilmek için de anayasanın arkasından dolanma ittifakına dahil olmaması beklenir. Veya bir kişinin aynı anda hem devletin ilgilileriyle barış yemeğinde, hem terör soruşturması dolayısıyla kayyumla görevden alınmış şekilde, hem terör örgütü başının
Buyurun, buyurun efendim.
Kayyumcularıyla el sıkışırken görülememesi, hiçbir kavramın böylesine sulandırılamaması gerekir. Dileyen bir yandan hem kayyumu meşrulaştırıp bir yandan da kayyum politikasıyla mücadele ettiğini, bir yandan siyasi fantazileri uğruna anayasanın arkasından dolanmaya kapı aralayıp bir yandan da hukuk devleti adına mücadele ettiğini elbette iddia edebilir ama buna kimseyi inandırması mümkün değildir. Maalesef bu samimiyetsizlik siyasetteki her türlü hak ve hukuk mücadelesini bağlamından koparmakta ve trajik şekilde gölgelemektedir diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Taşçı.